Adım adım bir Kürdistan geliyor. Bu tabii ki gelen Kürdistan, İsrail de buna memnun olur, Amerika da buna memnun olur, Avrupa Birliği de buna memnun olur. Kafası çalışan Türklerin de memnun olması lazım. Niye? Çünkü bak, bakın ben size şunu söyleyeyim. Orta Doğu'da her türlü seküler ve demokratik güç Orta Doğu açısından ve dünya açısından iyi bir şey olur. Alternatifini görüyorsunuz. Alternatifiyle ilgili bakın. Alternatif ne? Ahrar-ı Şam, Ceyşül İzza, Ceyşül Muhacirin vel Ensar, Ulusal Özgürleştirme Cephesi, Nurettin Zengi Hareketi, Kafkasya Askerleri, Türkistan İslam Partisi. Bunlar mıdır? Yani bunların hepsinin ortak bir amacı var. Biz kafa keselim, cariye alalım, köle pazarı kuralım. Ondan sonra efendim şeriat empoze edelim. Kadınlara, kadınları eve hapsedelim. Dört tane kadın alsın erkekler. Yani bu arkadaş ya bunlar nerede yetişmişler? yirmi birinci yüzyılda doğmamışlar da biri zaman makinesini bulmuş. Bunları ne bileyim dokuzuncu yüzyıldan onuncu yüzyıldan buraya mı ışınlamışlar bunları? Nasıl gelmiş bu adamlar buraya?